Seni çok seviyorum.
Sen bilirsin hayatım ya. Nasıl istersen öyle olsun. Tabii ki de öyle olmuyor hiçbir zaman.
En çok kadınlar söyler. Erkekler yalan söylemez.
Herkese merhaba. Bugünkü konumuz ne mi? Tabii ki de yalan. Ben mi? Söylemişimdir muhakkak. Peki siz hiç yalan söylediniz mi? Ya da bir kadın ya da erkek yalanı sorsak ne dersiniz? Haydi gelin Kahramanmaraş sokaklarında cevapları öğrenelim. Yalan söylüyor musun?
Yani genellikle.
Peki en çok yalanı bir kadın mı bir erkek mi söylüyor?
Yani şahsıma yönelik tabii ki de <laughs> kendimi suçlayamam ama erkekler daha çok söyler.
Bana bir erkek yalanı söyler misin?
Sen bilirsin hayatım ya. Nasıl istersen öyle olsun. Tabii ki de öyle olmuyor hiçbir zaman.
Söyleyeyim tabii, söylemiyor mu?
Peki en çok yalanı kadın mı erkek mi söylüyor?
En çok kadınlar söyler. Erkekler yalan söylemez.
Bana kadın yalan örneği söyler misin?
Kahve içmeye gideyim der, komşuya gideyim der, çarşıda görün.
Çok söylemem yalan.
Peki en çok yalanı kadın mı erkek mi söyler?
Erkek söyler.
Bana bir erkek yalanı söyler misin?
5 dakika evdeyim.
Evet, söylüyorum.
En çok yalanı kadın mı erkek mi söyler?
Erkek söylüyor bence.
Bana bir kadın erkek yalanı söyler misin?
Yapmayacağım gibi veyahut da tutamayacağı sözler gibi diyelim. Birçok konuda söylüyoruz yani.
Söylemiyorum.
Peki en çok yalanı kadın mı erkek mi söylüyor?
Vallahi bence değişir o duruma göre.
Bazen.
Peki en çok yalanı sence bir kadın mı bir erkek mi söyler?
Erkek.
Bana bir erkek yalanı söyler misin?
Seni çok seviyorum.
Hiç asla.
Peki bir kadın mı daha çok yalan söyler yoksa bir erkek?
Erkek daha çok söyler.
Bana örnek verebilir misin?
Sana örnek, mesela nereden geliyorsun ve arkadaşından geliyorsa şurada bir yerde oturmuştuk, bir kahve içmiştik. Ya humardan geliyor ya başka bir yerden geliyor. Gözü hep dışarıda olduğu için.
Arada bir tabii ki söylüyor.
Sence en çok yalanı erkek mi kadın mı söylüyor?
Erkek.
Bana bir erkek yalanı söyler misin?
Mesela kumar oynuyor mu? Yok. Oynamıyorum diyor. <laughs> Yalan işte.
Evet, yerine göre.
En çok yalanı bir kadın mı bir erkek mi söylüyor?
Bence o da duruma göre değişir.
Yok, Allah'tan korkarık yavrum, yalan söylenir mi?
Size en çok yalanı kadın mı erkek mi söylüyor?
Kadın daha çok yalan söyler.
Söylemem.
En çok yalanı erkek mi kadın mı söylüyor?
O değişiyor kişiden kişiye.
Duruma bağlı.
Peki en çok yalanı kadın mı erkek mi söylüyor?
Güzel bir soru. Bilmem. Bana göre kadın.
Yalan söyler misin?
Söylerim.
En çok yalanı kadın mı erkek mi söylüyor?
Kadın.
Yok.
Size en çok yalanı kadın mı erkek mi söyler?
Kadın.
Arada bir.
En çok yalanı kim söylüyor? Erkek kadın.
Kadınlar daha çok söylüyor galiba.
Kadın yalanı söyler misin?
5 dakika sonra hazırım.
Evet.
Peki en çok yalanı kadın mı erkek mi söylüyor?
İki taraf da söylüyor bence.